Arkadaşlar Selena var. Selin oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Ne yapacağız kızlar? Aslı yengemle Kıvılcım bize çok kötü davranıyorlar. Ya ne kadar güzel Müstesna teyzem kurabiyeler yapmıştı. Kıvılcım gözümüzün önündeydi ya.
Maalesef emekçi
Aynen. Hem benim de çok canım sıkılmaya başladı.
Biliyorsunuz TÜSİAD,
Ne yapacağımı da bilmiyorum ki.
TÜSİAD neden sonra konuştu.
Bir şey diyeceğim. Selena'yı çağırabiliriz.
Bu ülkede son 50 yılda
Hadi çağıralım.
küreselleşme sürecinde Türkiye.
Gözükmüyoruz değil mi? Anneanne. Şuraya geçsek daha iyi olacak.
Verimliliği artmış.
Hadi verin elinize.
Başka ne artmamış? Bu ülkenin çalışan
S L N Selena. Selena. Merhaba kızlar. Ne oldu? Selena. Ya Aslı yengem ve Kıvılcım bize çok kötü davranıyorlar. Yani bir tık yardım etmem lazım. Evet Selena ya çok kötü davranıyorlar. Hem Nazlı bile canım kurabiye çekti. Müstesna teyzem ne kadar güzel yapmıştı. Hemen Kıvılcım gözümüzün önünde yedi. Aslı yengem hiçbir şey demedi. Anlaşıldı. Tamam. O zaman ben hemen bir şey yapıp onu iyi birisine davranabilir. Gerçekten sen de bunu yapar mısın? O artık iyi birisi mi olacak? Tabii ki de evet. Yapıyorum. Evet, hazır artık. O zaman ben gidiyorum kızlar. Hadi hoşçakalın. Kızlar bakar mısınız? Aslı yengem iyi birisi olacak. Hadi yanına aşağıya bakalım. Ay Firuze, hadi kızlar çok güzel bir kurabiye yap. Ben bir gideyim. Aa kızlar ne haber? Ne yapıyorsunuz? İyiyiz Aslı yenge. Yenge de bana, yenge de. Ay senin o yenge diyen dillerini yerim. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel gel gel. Ay canım canım. Hadi geçin bakalım odalarınıza. Hemen ben geliyorum. Haydi bakayım Firuze. Firuze, Müstesna hadi hazırlayın bakayım kızlara kurabiye çabuk. Tamam aslanım hemen hazırlıyorum. Hadi kadar işe koyulalım. Hadi geçin bakalım, geçin odaya. Hadi geçelim kızlar. Uf, çok heyecanlıyım. Aslı yenge artık iyi birisi. Alın bakalım kızlar, bunlar sizin.
Yarın senin tiketini alalım ya Eser'den.
Aslı yenge.
Benim 200 lira var dedin ya.
Kurabiyeler çok güzel. Çok güzel olmuş.
Baktım şimdi var belli.
Evet Selena çok güzel. Evet Selena. Selin Nazlı çok güzel.
Ve bu savaşın
Bence de güzel olmuş. Al Aslı yenge.
Geliyor.
Hadi yemeğe oturalım.
seviyelere inince tabii ekonomi
Hadi kızlar başlayalım. Aslı yenge bize bu kadar iş çok koymazdı. Olur mu kızlar öyle? Haydi deyin bakalım. İyi peki sen öyle diyorsan. Arkadaşlar bu videonun devamı gelmiş istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.